Evet değerli Vatan Yolu takipçileri, şu an ben Admin Deniz, Slovenya, Ljubljana geçtikten sonra mazot almaya durduk. Mazot fiyatlarını da size şöyle hemen arkamdan göstereyim. Güncel fiyat 1.76 16 Temmuz itibariyle otoban kenarı, yani otobandan dışarı çıkmadık biz. Direkt otobandan aldık, mazotumuzu doldurduk, camlarımızı sildik. Kısa bir mola verip devam edeceğiz. Koy baba içine. Alırım ben şimdi. Yolumuz 1200 kilometre kaldı Kapıkule'ye. Kapıkule'den devam edeceğiz. Dediğim gibi güzergahımız üzerinde beni gören, aracımda zaten görebileceğiniz şekilde şöyle iki tane Vatan Yolu stikeri. Ayrıyeten şöyle Emir Dağılımı yazısı var. Gümrüklerde durduğum yerde gördüğünüz yerlerde benden stiker isteyebilirsiniz. Yolculuğumuz güzel geçiyor. Almanya'da Rosenheim civarında büyük bir trafik vardı. Çevre yolundan dolaşarak orayı atlattık. Ayrıyeten Avusturya'da kısmen tadilatlar var. Ama hiç sorun değil. Yani hiç durmadık. Avusturya'dan güncel bilgi, vinyet haricinde Villach üzeri geldiğiniz takdirde tünelin ilk tünel için 13.50, ikinci tünel için 7.80, yani Karawanken tüneli için 7.80 ödüyorsunuz. Ekstra bu ek bilgileri de size aktarmış olayım.